Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Başak Burcu'nu Mart 2021 tarihinde neler bekliyor tek tek detaylıca anlatıyor olacağım. Şimdi isterseniz videomuza başlayabiliriz. Evet sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, 3 Mart tarihinde Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte artık biraz daha mücadele alanınız, kariyer hayatınız, hedefleriniz, hayalleriniz olmaya başlayacak. Zaten Şubat ayında kendi kişisel gelişiminiz varsa eğitim hayatınız, eğitim hayatınızla ilgili, akademik kariyerinizle ilgili birçok konuda zaten mücadele ediyordunuz. Yurt dışı bağlantılı konular, uzaklardaki işte insanlarla olan iletişiminiz veya hukuksal konularla ilgili zaten bir mücadeleniz vardı. Bir de biliyorsunuz Merkür Retrosu vardı. Aslında bunlar sizi Şubat ayında bir hayli zorluyordu ama Mart ayına bakacak olursak artık siz Başak Burçları mücadele alanınızı biraz daha hayattaki hedefleriniz, kariyer hayatınız, ulaşmak istediğiniz nokta, aslar, üstler varsa patronlarınızla olan ve ebeveynlerinizle olan ilişkilerinize yönlendirmeye başlıyorsunuz. Demek ki Başak Burçları biraz daha bu konularda mücadele edecek. Burada özellikle sizlerin dikkat etmesi gereken şey çok fevri, aceleci ve sabırsız davranışlarda olmama, kararsızlıklara çok düşmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Mars buradayken ve İkizler Burcu'ndayken atacağınız adımlarla ilgili sanki zaman zaman kararsızlığa düşebilirsiniz. İşte iş hayatınızla ilgili iş değişikliği söz konusu olabilir ve acaba işimi değiştirsem mi, değiştirmesem mi, burada mı kalsam ya da işte bu fırsat benim için ne kadar iyi gibi böyle zaman zaman kafanızda karışıklıklar söz konusu olabilir veya ebeveynler, ev, yuva, aile ile ilgili bir takım konularda da aynı kararsızlığı yaşayabilirsiniz. Kim Başak Burçları için tabii ki bu ev değişikliği veya mevcut yaşamış olduğu yeri değiştirmek de aynı zamanda söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi Başak Burçları Mart ayı içerisinde bu konularla ilgili kararsızlıklarınızı böyle biraz daha dizginlemeye çalışırsanız sizler için çok çok daha faydalı olacak aslında. 13 Mart tarihinde gerçekleşecek olan bir yeni ay var ve bu yeni ay sizleri 7. evinizden etkili olacak. Şimdi 7. ev konuları sürekli olarak söylüyorum, artık bence sizler de ezberlediniz ama ikili ilişkiler, her türlü ikili ilişki, eşiniz varsa eşinizle olan ilişkiniz veya bir ilişkiniz vardır partneriniz ya da bir ilişkiniz yoktur ama uzun zamandır flört ettiğiniz birisi vardır. Tabii ki yine flörtleriniz. Aynı zamanda bir iş ortaklığınız varsa tabii ki buraya iş ortaklığınız da girer. Onunla olan iletişiminizle ilgili aslında yeni ve güzel başlangıçlar söz konusu. Demek ki siz Başak Burçlarının ilişkiye karşı olan bakış açısı veya ilişkiyi yaşayış şeklinizle ilgili Değişimler hayatınıza geliyor olacak. Şimdi biliyorsunuz ki yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni sayfalar deriz. Demek ki birçok Başak Burcu artık ilişkilerle ilgili daha farklı bir kafa yapısına geçiyor. Yani belki uzun zamandır bir ilişkiniz var, evlilik kararı almak isteyeceksiniz. Ya da işte bir iş yapmak istiyorsunuz, bir ortaklık kararı buraya gelecek ya da mevcut bir ilişkiniz artık dediğim gibi daha farklı bir boyut kazanacak. Tabii ki eğer kötü giden bir ilişkiniz varsa bu sorunları çözmek olacağı gibi aynı zamanda ilişkiyi bitirip hayata öyle bir yeni başlangıç yapma ihtimali söz konusu olabilir ama bu her Başak Burcu için tabii ki geçerli değil. Yani siz ilişkinizin modeline göre, şu anki tanısına göre yorumlarımı almaya çalıştım. Sorunlu bir ilişki varsa bitebileceği gibi çok iyi giden bir ilişki varsa daha iyi bir yere de yol alabilir. Tabii bu konuda şöyle bir şey de var burada dikkat etmeniz gereken bir diğer konuda. İş ortaklıkları ile ilgili de kafanızda kurmuş olduğunuz şeyleri karşı tarafa aktarırken de böyle daha somut şeylerle gitmeye özen gösterin. Her tür ikili ilişki, iş ortaklığı burada daha çok ağır basıyor ama bence bir iş kuracaksanız daha somut adımlar, daha somut konuşmalara burada özen göstermeye çalışın. Çünkü Merkür de Balık burcuna geçiyor. Yani anlaşmalar, sözleşmeler, işte bir şekilde burada belki bir işbirlikleri söz konusu olabilir. Demek ki konuşmalarını Başak Burcu çok net, çok ayrıntıcı bir şekilde elden geçirmesi gereken bir süreç ki zaten siz Başak Burcu demek eşittir ayrıntı demek. Bence çok fazla böyle şeyleri gözden kaçırmazsınız ama dediğim gibi konsantrasyonunuz, dikkatinizi yüksek tutmaya çalışın bu konuyla ilgili. Evet, 20 Mart tarihinde Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte artık siz sevgili Başak Burçları odak noktanızı biraz daha parasal konulara ayırmaya başlayacaksınız. Alacaklar, verecekler, borçlar, krediler, sigortalarla ilgili aynı zamanda eğer bir eşiniz varsa eşinizin parasıyla ilgili de bir takım durum ve konulara odaklanmaya başlayacaksınız. Tabii ki kimi Başak Burcu için mirasla ilgili de bir takım konu ve durumlar söz konusu olabilir. Çünkü 8. ev biliyorsunuz aynı zamanda hem bizim hem de eşimizden dolayı işte edinmiş olduğumuz miraslarla ilgili de bir takım konu ve durumlara gösterir. Demek ki ne yapıyor Başak Burçları? 20 Mart'tan sonra biraz daha parasal konulara odaklanmaya başlıyor. Alacak verecek dengesi, gelir gider dengesi, bankalar olan bir takım işler, sözleşmeler, anlaşmalar Başak Burçlarının hayatında olacak. Ve tabii bir diğer açı ise Venüs de bu arada Güneş'e eşlik ediyor olacağı için aslında hani bir taraftan da siz bu parasal konularda az önce saymış olduğum konulardan yanında şanslı olacaksınız sevgili Başak Burçları. Bunu da belirteyim.
Hiç beklemediğiniz yerden bir miras, bir para gelebilir. Unuttuğunuz bir para tekrardan da karşınıza çıkabilir bu süre içerisinde. Ve tabii ki 28 Mart tarihinde gerçekleşecek olan bir de dolunayımız var ve terazi burcunda. Ve bu terazi burcu dolunayı da aslında sizin yine ikinci evinizde gerçekleşiyor. Yani yine parasal konular. Demek ki Başak Burçları Mart ayında çok fazla ilişkilerine ve parasına odaklanıyor olacak. Ve biliyorsunuz ki dolunay bitişler, sonlandırmalar aynı zamanda bir konunun kapatılıp yeni bir konuya geçilmesi demektir. Demek ki siz Başak Burçları artık parayla ilgili bir şeyleri değiştiriyorsunuz Mart ayında. Yani bu işte bir şekilde sizin gelir gider dengeniz olsun, işiniz olsun veya artık nereden gelir elde ediyorsunuz bunu arttırmakla ilgili sanki Başak Burçları güzel adımlar atmaya başlayacak. Hatta sizi sıkan, yoran, aşağı çeken parayla ilgili ne durumlar varsa Mart sonuyla birlikte hayatınızdan da çıkmaya başlayacak sevgili Başak Burçları. Şimdi bakıyorum şöyle Mart ayını sizler için genel bir özetleyecek olursam. Başak Burçları neye dikkat etmesi gerekiyor? İş ve kariyer hayatında fevri, aceleci olmamaya, öfkesini dizginlemeye dikkat etmesi gerekiyor. Patronlarla, aslar, üstlerle, ebeveynlerle olan iletişiminize dikkat etmek gerekiyor. Bu cepte. Diğer taraftan ikili ilişkilerde yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yeni başlangıçları az önce belirttiğim gibi güzel bir ilişkiniz varsa, güzel bir aşk hayatınız varsa ilişkiniz güzel bir şekilde boyut atlayabileceği gibi çok sorunlu, sizi çok aşağı çeken bir ilişkiniz varsa o ilişkinin bitmesi durumunda söz konusu olabilir. Aynı zamanda dediğim gibi para ile ilgili Mart sonuna doğru yine bir şekilde bazı konu ve olayların bitiş sonlandırma enerjisi var. Tabii ki bu dediğim gibi inşallah sizi yoran bir şeyin hayatınızdan çıkması olur sevgili Başak Burçları ve tabii ki bazı iş değişiklikleri Başak Burçları içinde söz konusu olacak ama dediğim gibi ayrıntılara odaklanın. Biraz daha sanki sözleşmelerle ilgili durumlar hayatınızda aktif olacağı için sözleşmelere, anlaşmalara, iş yaptığınız insanlara bu süre içerisinde dikkat etmenizi sizlere tavsiye ediyor olacağım sevgili Başak Burçları. Evet, Mart ayı yorumlarımızın da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, fikirlerinizi belirtmek için, bana destek olmak için yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.